Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Brawl Stars'ın bilmem kaçıncı bölüm videosuyla karşınızdayım sevgili dostlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Şimdi bu oyunumuza yeni gelen üçlü hesaplaşmayla birlikte bu Colt'un düz mermi atarken bir anda böyle eğimlenip adamı takip etmesi, daha uzağa mermi gitmesinden mütevellit herkesin bu oyun modunda Colt oynadığını gördüm arkadaşlar. Ve biz de dedim ki madem herkes Colt oynuyor, 545 kupa olan Colt'umuzu bakalım bugün 1000 kupa yapabilecek miyiz? Yani rank 30 yapabilecek miyiz? Sizlerle birlikte bunu göreceğiz arkadaşlar. Çok geçmeden hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Arkadaşlar sizler de Hesap.com.tr üzerinden Brawl Stars'taki Brawl Pass Plus alışverişlerinizi ya da elmas alışverişlerinizi Hesap.com.tr üzerinden güvenli bir şekilde ve hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Sadece Brawl Stars üzerinde mi? Tabii ki de değil. PUBG Mobile'dan tutun Valorant'a, Valorant'tan tutun League of Legends'a kadar tüm oyunlarda indirimli bir şekilde e-pin alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Alışveriş yapmak istemiyorsanız da burada çekilişimiz var arkadaşlar. Burada çekiliş muhabbetine tıklıyorsunuz ve 5 saat sonra çekiliş açıklanıyor. Yeni çekilişimiz yok. Yeni aktif çekilişimiz yok ama siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle çekilişte açılacaktır sevgili dostlar. Hatta bir önceki çekilişimizin kazananlarında şöyle bir bakmak istiyorum. Çekiliş sonuçları dedim ve çekilişi kazanan arkadaşlar Erisken Fatma, Yusuf Çetin, Perci Senpai, Abuzettin 61, Ekrem PUBGM kazanmış. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni çekilişler açılacak arkadaşlar, merak etmeyin. Açıklama kısmındaki linke tıklıyorsun. Hesabını oluşturuyorsun. Çekilişler bölgesine tıklıyorsun ve çekilişe katılıyorsun. Ben seni tutuyorum. Bol şans. Şimdi en başı zaten kolay abi. 500 kupada çok bir zorlanma olacağını düşünmüyorum ilk başta. Şöyle yapalım hemen. Alalım şu abi şunları. Aynen öyle. Çok güzel. Yukarıya doğru çıkalım. Şu sağda bir tane daha kutu olması lazım. Aynen öyle. Şunu da aldık. Öyle bir şey mi var? Ha bak mesela bu adamın neyi takip ediyor bizi acaba? Bak gördün mü? Eğim aldı direkt. Bir anda kendi kendine eğim alıp adamları öldürebiliyorum yani. İnanılmaz bir şey gerçekten. Şöyle yapacağım. Aynen öyle. Onu da aldık. Çok güzel. Şöyle yapacağım. Tamam. Şöyle yapacağım ama yapamadım daha fazla. İstediğim her şeyi yapamadım şu anda. Dur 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 dur. Sakin sakin sakin. Sakin. Şöyle yapacağım. Aynen. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Geri kalan da hallederiz bu arada onu. Hallederiz onu. Onu hallederiz ya. Onda bir şey yok. Onda bir şey yok. Halledilir. Tamam, çok güzel. Onu da aldık. Onu da aldık. Onu da aldık. Baksana abi yani Colt direkt böyle eğimini otomatik olarak atıyor yani. Şuna bak. Çat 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 çat. Aşırttı Blackbird. Artı 9 alıp böyle böyle kasacağız. Kral. Devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Eyvallah eyvallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Devam. A few moments later.
Evet dostlar, bu maçla birlikte 600 kupaya ulaşıyoruz sevgili dostlar. 10 dakika içerisinde hemen hızlı bir şekilde kasacağımızı kastık. Hemen şu yukarı tarafta 2 tane kutu vardı, hemen onlara gitmek istiyorum. Hatta 4 tane kutu varmış. Hatta şöyle yapsam daha güzel olur galiba. Gerçi bu düşmana vurunca daha hızlı doluyor galiba ya. Öyle bir şey vardı. Şu andan itibaren 6200. Direkt burada da bir sürü eleman var zaten. Hemen onları da şu şekilde alabiliriz abi. Hatta şöyle değdiremedim ucundan. Tamam, sıkıntı yok. Direkt şöyle yapsam. Aynen onu aldım. Çok güzel. Çok güzel. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Halledeceğim bu arada. Halledeceğim bu arada. Öldü mü o? Ölmedi mi? Ah be. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir doğalım. 2 tane Piper, bir tane de Colt olarak ben şu an 2 3 tane uzakçılla nasıl baş edecekler gerçekten çok merak ediyorum abi. Baba doğdu. Baba doğdu. Baba doğdu. Hiç sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok abi. Şöyle yapacağım. Hatta ultiyi bile attırmadım bu arada. Şöyle reis, bir sakin olur musun acaba? Öyle artist artist hareketler yapıyorsun. Tamam, çok güzel. Şöyle yapsam olmadı. Olmadı, olmadı. Dediğim olmadı. Dilediğim olmadı. Bizim eleman da öldü. Tamam, sıkıntı yok. Oldum mu peki 600? 600. Tamam, süper. 600 oldum. Hızlı bir şekilde diğer maçlarımıza devam. Evet, Colt'la 698 kupaya ulaştık ve bu maçla birlikte sizlerle 700 kupaya ulaşacağız. Bakalım 700 kupa yapabilecek miyiz sevgili dostlar? Colt böyle bilgisayardan oynaması zor bir karakter. Keşke telefondan, tabletten oynasam. Niye keşke diyorum ki? Şurada zaten tablet olsun. Keşke oradan oynasam ama şu anda bilgisayardan oynamak daha böyle rahat geliyor abi. O yüzden hiç bilgisayar tarafına da geçmek istemiyorum açıkçası. Hemen şunları hızlı bir şekilde temizliyorum. Bir de takımına iki tane Colt gelince gerçekten tadına da doyum olmuyor sevgili dostlar. Hemen şöyle koşturalım ve şöyle, dur bir dakika, yukarı taraf birazcık kaynıyor. Birazcık yukarı taraflar kaynıyor. Onu da aldık ama o adam da beni aldı. Tamam, sıkıntı yok abi. Boş ver ya, bilgisayardan oynayacağım. Boş ver, bilgisayardan oynayacağım. İkilerin gücü kaldı 7. Tamam, bizim eleman öldü. Sadece 8 yük bunda var. Birazcık daha safe gitmemiz lazım abi. Hemen şöyle yapalım. Aman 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 aman. Ulan güzel davet ettirdik ama. Şöyle yapsam. Var mı reis bir yerler? Var mı reis bir yerler? Şöyle bir yerlerimiz var. Şöyle şurayı açtık. Şöyle yapsam takip eder, o da ölür. Tamam, çok güzel. En azından aradan bir tane aldık. Ama çok kötüydü bu arada ya. Normalde böyle oynamıyorum arkadaşlar. Normalde böyle ben tablete geçeyim. Tablete geçeyim. Yoksa bana insanlar diyecek ki bu nasıl oynayış falan filan diyecekler. Ben birazdan tablete geçeyim de görün siz.
O zaman görüşürüz.
Ben tablete geçeyim de birazdan görürsünüz siz, tamam.
Tamam kardeşim.
Abi geldim. Geldim. Geldim.
Geldim. Abi dur. Dur, halledebilirim, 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 halledebilirim. Halledemedim ama bizimkini doğurdum hadi. O da olmadı. Bir tane daha doğdu hadi. Alamayız ki abi, adam 16 yük be. Oğlum bu adamı nasıl alacaksın 16 yük? Boşver, olmadı. Tamam ben tablete geçeyim mi? Tamam mı? Tablette daha iyi oynuyorum. Kaç kupa olduk? 710 kupa. Maçlarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. 794 kupayız ve bu maçla birlikte 800 kupa olacağız arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde maçımızın içerisine geçişimizi yapıyoruz ve bizimle birlikte tabii yani herkesin Colt oynadığını düşünecek olursak yani gerçekten bu map'te Colt gerçekten bu haritada çok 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 güçlü sevgili dostlar. O yüzden böyle her maçta iki tane iki Colt iki Colt falan oynuyoruz. Yani bir maç normalse diğer maçlar full Colt olarak gidiyor. Ciddi manada şu anda böyle. Reisim, reisim bak yapma işte. Ona öyle şeyler yapmasaydın keşke bak. Bak şöyle şeyler yapmasa mıydın acaba? Yani şöyle yapacağım. Tamam diyeceğim. Tamam diyeceğim. Şöyle yapacağım. Hadi artık ama. Ama hadi artık ama. Tamam çok güzel, onu aldılar. Ben birazcık cam basayım mı? Ben birazcık şurada bir cam basayım. Onu da alabilirim bu arada. Üstüme birazcık daha gelirse alabilirim onu. Üstüme birazcık daha gelebilirse alabilirim onu. Reis birazcık yürek yemişlik sezdim. Biraz yürek yemişlik sezdim. Şu bizim elemanlar. Aa, onlar öldü. Ah, geriye kalanını alamadım. Şöyle yapabilir miyim peki? Peki şöyle yapabilir miyim? Peki şöyle yapabilir miyim abi? Tamam onu da aldım. Çok güzel bir şekilde. Şöyle yapsam. Reis seni şöyle alabilir miyim? Alamadım. Şu an 8 yüküm var. Üst tarafa doğru ufak bir darlamaca yapabilirim. Onu da aldık. Çok güzel bir şekilde. Şurada birileri var mı? Yok abi. Nerede abi geriye kalanlar? Şurada mısınız acaba? Acaba orada mısınız? Yok. Sağ üst taraftalar. Bak sağ üst taraftalar. Şöyle yapacağız abi. Aynen öyle. Aynen öyle. Şöyle yapıyorum ve komple temizliyorum. Dislike'ımı vuruyorum. Ve artı 9 puanımı alıp 804 kupa oluyoruz. Kasmaya devam. Kasmaya devam. Ulan çok basit oldu lan biraz böyle galiba. Umarım 900'lerde falan tıkanmam yani.
Evet arkadaşlar, 892 kupayız ve bu maçımızla birlikte 900 olacağız artık. Bir saatimizi buldu bu arada. 900 olmak artık gitgide süreç yavaşlamaya başladı. Kazanıyoruz, kaybediyoruz, kazanıyoruz, kaybediyoruz. Ve kendi ekibimde değilim, tek başıma giriyorum, yani solo giriyorum. Rastgele 3 adamla birlikte giriyorum abi. O yüzden de birazcık sıkıntı yaşıyor olabiliriz sevgili dostlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Tamam diyeceğiz. Şöyle yapsam tamam, boş ver, hiçbir şey olmadı. Şöyle yapsam yine bir şey olmuyor. Adamın duvar yıkması falan var ya. O da orada kalacak sürekli. Tamam, bizim şu anda güç kasamıyoruz. Ufak bir sıkıntımız var güçten yana. Şu reisi takip edelim. Bu başına buyruk takılıyor çünkü. Aha. Ulan iyi güzel attın ha bu arada. Vallahi güzel attın ha. Şöyle yapsak yetmiyor. Artık şu hızlandırmayı ve skill aktif hale getirmem lazım. Getirdim, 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 getirdim. Getirdim abi. Direkt şöyle yapacağım. O tarafa doğru yıkacağım. Reis sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Şurada bir cam basacağım abi. Abi Colt biraz sıkıntı ya. Yani bir de kendi kendine falan da gitmesine rağmen gene birazcık zor oynuyoruz ya. Yemin ederim. Adam 12 yük. 12 yük biraz sıkıntı reis bize ya. Vallahi. Valla 12 yük biraz sıkıntı değil mi koçum? Şöyle yapsam. Aynen şöyle koştursam. Kimse beni yakalayamasa bu tarafa doğru geçsem. Şöyle yapsam. Abi ne kadar güzeldi bana o eşyayı atmadan önce ya. Neyse. 900 oldum mu? Oldum. Tamam. 900'den 1000'e. Çok az kaldı. Bak, çok az kaldı. Devam. Devam. Devam.
Sevgili dostlar, 992 kupa olduk. Bu maçla birlikte inşallah 1000 kupa olacağız ve Colt'u da burada noktalayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım maçımıza geçişimizi yapıyoruz sevgili dostlar. Bakalım bu maçımız nasıl olacak? Sizlerle birlikte görelim. Birazcık sessiz bir şekilde oynayacağım. Oyuna odaklanacağım. Aliyen burayı hiç kesmeden size koyar ve gösterir. Haydi bakalım birazcık bir oyuna odaklanayım abi. Susuyorum şu anda. Tamam, ikisini aldım oradan. Biraz can doldurmam lazım ya. Üçüncü sıradayız. Bizimkiler biraz safe oynuyor. Özellikle Edgar falan hiçbir şeye karışmıyor. Büyük ihtimal sıfır hasar. Böyle de yapmasa mıydın acaba ya reis sen? Tamam. Şu adamı alırsak ikinci olabiliriz. Aynen ikinciyiz şu anda. O bombalar sıkıntı. O da öldüm. Öldüm, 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 öldüm. İmkansız birinci olmamız. Kaç kupa? Kaç kupa?
1002 oldu. Vallahi oldu. Yemin ederim oldu abi. 1002 kupa. Bitti. Finito. Arkadaşlar çok iyi maçtı. Harikaydı gerçekten. Ufak bir kıyafet değişmesi, ufak bir terlemece, duşa girip geri gelmece falan filan. Zaten video kesitlerinde görmüşsünüzdür. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalıyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bay bay.